Bu güzel manzaradan herkese selamlar, saygılar. Kanalıma hoş geldiniz. Espiye burası arkadaşlar. Giresun'a bağlı Espiye. Şu an bulunduğumuz yerde Hacıköy'ün en yüksek noktası diyebilirim. Şurası en yüksek noktası. Ben de bir elli metre altındayım. Ne işim var burada? İnekler var. İnekleri getirdik arkadaşlar. Yayılıyorlardı burada. Gördüğünüz gibi ot bol. Tabi dağıldılar. Onları toparlamaya çalışıyorum. İki tanesini indirdim aşağıya. Üçünü bu tarafa sürmüştüm ama bakıyorum biraz sarp arazi. Yürümek zor. Elinizde bir değneğiniz olması gerekiyor. Evet, ot bol ama dediğim gibi arazi biraz sarp. Yani inekler e, yayılıyorlar. Ama biz yürümekte ve tırmanmakta biraz zorlanıyoruz açıkçası. Ayak izleri orada. Bu tarafa doğru gitmişler. İnşallah bu taraftadırlar. Bazen öyle bir noktaya kadar iniyorlar ki yani çıkartmak mümkün olmuyor. Karadeniz'de hayvancılık kolay mı, zor mu? Yani bir yönden baktığınızda evet, yeşili bol. Fakat arazisi gördüğünüz gibi sarp arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim size, bakın. Şu an düz tutuyorum. kırk beş derecelik bir açı var hemen hemen. Bu yine normal. Normal diyebileceğimiz, gerçekten normal. Bundan daha sarp yerler ve bölgeler var. İnsanın ayakta durmakta zorlanabileceği yerler var. Fakat insanlar yine de buralarda tarım, fındık tarımı yapabiliyorlar. Yapmak zorundalar daha doğrusu. Çünkü tek geçim kaynakları fındık e, Karadenizlerin. Özellikle Ordu, Giresun, Trabzon köylülerin daha doğrusu.
Henüz daha rastlayamadık herhalde. Öbür yüze geçtiler. Ben de üç ay önce geldim, yerleştim memlekete. <clears throat> Anne baba emekli burada. Onların yanındayım. Onların işte inekleri var. Onların peşindeyim bugün. Yani buraya getirmemdeki amaç çok fazla hayvan yayılımı yok burada. Çok fazladan ziyade hiç yok diyebiliriz. Gördüğünüz gibi bol ot. Tabii yol uzun. Yani buradan eve dönmeye kalktığımız zaman yaklaşık bir buçuk saat falan sürüyor. Yani gerçi yayıla yayıla gidiyor hayvanlar ama uzak. Ama otu bol. Aşağılarda hayvan olduğu için e, ot daha sınırlı. Buralar gördüğünüz gibi yüksek bir bölge. Yani şu an Hacıköy'ün en yüksek bölgesindeyim. Öyle söyleyeyim. Şu karşıda gördüğünüz yer Gülburnu. Yani diğer bir adıyla da Zefre. Aşağı kısımda gördüğünüz dere Gelevera Deresi. O meşhur türkülere konu olmuş olan Gelevera Deresi bu arkadaşlar. Karşıda inekler var ama onlar bizim değil. Aşağıdan kelekler geliyor. Bu tarafa geçtilerse sıkıntı yok. Tabii de. Evet, şurada aşağıda sanırım. Zilleri ve kelekleri var boynunda. O sesi takip ediyoruz. Yani o zil ve kelek sesi olmazsa bunları bulmanız hayli zor. Evet, burada ayak izleri var. Buradan geçmişler. Henüz taze. Adeta iz sürüyoruz. Evet, buradan geçip aşağıya inmiştir.
Burası da eski bir su deposu. Yani köyden buraya e, boru hattı çekiyorlar. Hayli uzun bir yol, yaklaşık iki üç kilometre ama suyu kaynağından içiyorlar. Gördüğünüz gibi. İnekler e, yayılıma çıkartmazsanız arkadaşlar hazır yem vermek zorundasınız. Bu da hayli maliyetli bir durum. Ama zamanınız varsa, başka da bir işiniz yoksa. Hop! Buradayım. Bizim komşuyla beraber gelmiştik. beş tane onun ineği var. dört tane bizim var. Küçük danalar da var tabii. Bizde dört beş tane dana bizde var. Emicem'de de bir dört beş tane dana da onda var. Onlar e, evin yakın bölgesindeki bahçede yayılıyorlar. Hem e, henüz daha sütten kesilmedikleri için annelerinin yanına getirdiğimiz takdirde burada onlara rahat vermiyorlar. Evet, birini bulduk. Bu altın arkadaşlar. Jersey cinsi. Evet. Heh, karanfil de burada. Siz ne ara geldiniz kızlar buraya? Karanfil de Jersey cinsi. Süt ineğimiz bu. Burada pamuk var. Pamuk mondofon kırması. Pamuk. Ne ara geldiniz kızım buraya? Diğer ineğimiz karşıda. Bir de dişi danamız var. Henüz beş aylık. beş altı aylık zannedersem. Tabii ben geldiğimde üç aylık falandı. üç ayda ben gel geleli geçti. altı aylık falan bir danamız var. O annesiyle beraber yayılabiliyor. O karanfilin danası. Biraz önce göstermiş. Jersey kahverengi ineğin danası o. Pamuğun da danası var. Diğer altının da danası var. Bir de fındığımız var bizim. Fındık şu karşıda bıraktım onu. Yolda yayılıyordu. Onları da şimdi bu tarafa süreceğim. Ki akşama yaklaştık yavaş yavaş. Saat dört oldu. Bir araya toplayayım ki giderken uğraşmayayım bir daha. Ramazan ayındayız malum. İşte e, köyde yaşamın zorlukları kadar avantajları da çok. En büyük avantajı doğal olarak köyde bu doğada yaşamanız. kırk dört yaşındayım ben. kırk senedir gurbetteydim. Gerek İstanbul, gerek yurt dışı, gerek Türkiye'nin birçok ili, gerekse dünyada birçok ülkeyi dolaştım. elli civarında ülke dolaştım. Ama aklımın bir köşesi hep buradaydı. Memleketimde, köyümdeydi. Evet. Bu da fındık. Fındığın da henüz on beş yirmi günlük bir danası var. Bu ailemizin yeni üyesi. Danasıyla beraber geldi bize. on beş yirmi gün önce. Geldiğinde danası daha bir haftalık bile değildi. Bu da kaşkal. İşte karanfilin danası bu. Annesiyle beraber yayılabiliyor. Rahatsız etmeden. Hadi kızlar gidelim bu tarafa doğru. Hadi. Biraz yoruldum tabii. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abonelik hiçbir ücret içermemektedir. Memleketi, doğayı e, seviyorsanız bu tarz videolarımın devamı için bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.